Buyurun sıradan bir kişi alalım lütfen.
Oğlumuz ben şu faturayı falan yatıracağım. Nereden yatıracağım?
İçeriden yatırabilirsin teyzeciğim. Sıraya geç, sıran gelince yatırsın.
Heh sıram mı? Tamam tamam.
Sıradan bir kişi buyursun. Sıradaki gelsin lütfen.
Ya uğraşma, girişini gör, çık hadi.
Ne oldu oğlum?
Hakkını aramaya mı korkuyorsun lan? He? Korkak mısın lan?
Buyurun sıradan lütfen.
Teyzeciğim ben sizin önünüzdeydim ama.
Aa ben sen sırada mıydın o? Ben görmedim seni. Geç geç geç. geç.
Lan nasıl görmedi ya? Uyar bir daha yapma. Ablacığım nasıl görmedim? Beraber geldik bütün yolu, yapma gözünü seveyim.
Ana ben senin sıranı mı kapmaya çalışıyorum oğlum? Ben niye öyle bir şey bana? Aa vallahi. Allah! Ne oluyor?
Hiç utanma yok değil mi sizde? Yaşlı başlı kadın ya.
Bu gençlerin hepsi saygısız. Bu çocuğu bunların.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen yaşlı kadınla? Terbiyesiz. Niye diyorum? Sus işte.
Benim tansiyonum, şekerim var oğlum, ben gelirim.
Gel teyzeciğim sen geç benim önüme. Hallet işini gel. Sağ ol oğlum, dur gelin. Abi kısa saç daha kullanışlı ama benim de uzundu yıllar önce. Bence böyle çok yakışıyor sana ya. Dur bak sen uzun saçlı halimi göstereyim. Oo, sıçtık. Bulamıyorsan boş ver ya. Dur bulacağım dur. Bu elbiseyi ne zaman almıştım? Ha doğum günümdeydi. Aa o zaman saçlarım böyleydi. Daha var. Aa bu bumerangı hatırlıyorum. Şey sen benim uzun saçlı halimin fotoğrafını gördün mü?
Yok görmedim. Biraz daha aşağı. Rıza lazım.
Ha daha var. Tamam. Ee, nerede bu, en aşağı geldik? Bu neymiş? Bir şey sorabilir miyim? Benim burada uzun saçlı halimin bir fotoğrafı olacak. Onu gördünüz mü? Bacım ben ne bileyim senin fotoğrafını. üç bin tane fotoğraf video var burada. Kodumsa bul. Böyle yazın çekilmiştim. Üstümde sarı bir şey vardı. Bilmiyorum ben sarı falan. Hem gelmişken beni silsene ya. He? Bak beş yıl önce yeni bir ortama girerken ben diye bir kez paylaştım. Bir daha da dönüp bakmadın yüzümüze. Bak beş yıldır inip çıkıyorum merdiven. Hadi sil. Sil beni.
Şu mu? Ay yok o değilmiş. Dur şuralarda bir saniye.
Tamam arama artık, gördüm.
Valla gelmeyecekmiş öyle dedi.
Gençler sesim geliyor mu? Ne yapalım valla.
Seni sorup duracaklar.
yirmi yedi yirmi sekiz falan kusura. Diğer dede. Beyler. Oo. İyi.
Prospektüse.
Hadi hadi. Gidelim artık eve. Ya yapma amca ya. Çanar'cığım ben... Ne diyorsun Kusat? Çok iyi. Bayramdan bayrama ben soyunuzu sopunu Bursa. Hadi gelsin ama inanılmaz iyi anlaşacaksınız. Tamam güzelim, getirdin tanıştırmaya işte, bırak tanışalım bakalım ne olacak ya. Biz geldik, merhaba.
Merhaba Gülşah, Taner hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun.
Taner ben. Ben de Bora, memnun oldum. Buyurun buyurun.
E Taner, işler nasıl şirkette?
Valla Sinem, şirket durgun bu ara.
Ha, hadi sen de ne iş yaptığını sor Taner'e. Meslek ne hacım, ne iş yapıyorsun?
Hacım ben...
Taner özel bir şirkette.
Ben kendim söyleyemiyor muyum?
Tabii söyleyebilirsin. Taner kendi söyleyecekmiş. Hadi söylesin.
Özel bir şirkette yazılım mühendisi.
Söyle bakalım. Hadi bakayım sen de söyle kardeşe ne iş yaptığını. Ha.
Ben de antrenörüm. Spor salonunda falan çalışıyorum.
Heh, hadi sen de sor bakalım kardeşe ne antrenörüymüş.
Allah Allah, ne bu ya, ne biçim davranıyor?
Ay bu gene huysuzlandı. Dün uykusunu alamadı da.
Ya siz bir bizi rahat bıraksanıza, bir alışalım, bir konuşuruz yani.
Uykun mu geldi senin?
Allah Allah, hayret bir şey ya.
Benimki de huysuzlandı. Ne oldu? Gel bakayım, altını mı ıslattın sen?
Bir şey ya. Ne yapıyorsun o?
Yo, altın kuru senin, ne oldu ki acaba? Aa, o zaman diş çıkarıyor ondan. Aa doğru, dur emziğini vereyim şunu.
Sabahtan beri çocuk gibi muhabbet yapıyorsunuz. Hala ya. Gel lan, gel bakayım gel. Sen sokağa çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musun? He? Ne geziyorsun böyle?
Sen memur bey, ben şey ya.
Gel sana bir ceza yazalım da aklın başına gelsin. Ver kimliğini bakayım sen.
Ya sadece ekmek aldım, eve gidiyordum ben.
Ver. Ha, ekmek mi aldın? Tamam o zaman sen git hadi.
Tamam.
Hadi tamam, yok o zaman bir şey yok. Hayırdır, ne yapıyorsun? Ne hayırdır? Lan sokağa çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musun? Biliyor. Ukalaya bak, biliyorum. Gel sen buraya, sen şuradan dolan. Gel bakayım sen bir kimliğini de getir.
Ha, gel.
Geleyim içeri, ne yapacaksın? Ekmek almaya giden birine ceza mı yazacaksın? Ha, ekmek. Tamam o zaman şey tamam.
Ekmek çok mu üstü?
Çavdarlı istemişler, yanlış. Tam buğday nasıl, daha mı iyi? Ben ona bak.
Sokağa çıkma yasağının açığını bulan ve polisin müdahale edemediği binlerce insan bugün iyice zıvanadan çıkıp Ekmek Fest'te bir araya geldi.
Nere? Nere? Ekmek almaya. Nere? Nere? Şimdi sizde. Ekmek almaktan. Benim evimde düzgün çekmiyor internetiniz. O yüzden ben aboneliğimi iptal ettirmek istiyorum.
Taahhüt bitmediği için dört yüz lira bir cayma bedeli ödeyeceksiniz.
Tamam.
İndirimlerin farkı olan iki yüz T L daha ödemeniz gerekecek.
Tamam, başka bir şey yok değil mi?
Ekipmanları getirdiniz mi?
Aha, getirdim, hepsi burada. Tamam. Buyurun.
Şunu bağlayan şöyle bir tel olacaktı. Bu tel yok mu?
Oha, alt tarafı tel ya.
Onun için de bir dört yüz elli T L fark ödemeniz gerekecek.
Ha, bir de ben aboneliğinize güvenerek göğüs estetiği ameliyatına başvurdum. on bin lira. O da var. Onu da yazalım.
Ya ben size güvenip bu sene düğün yapacaktım. otuz sekiz bin altı yüz lira benim ödemem var. Beyaz eşya falan, onu da yaz.
E ben de bizim kızı özel üniversiteye yazdırdım yani. yirmi altı bin lira onun taksidi var, onu da ekleyelim.
Ulan koskoca şirket benim otuz dokuz liralık paketime mi sırtınızı dayadınız? Bakın şu anda yetmiş altı bin liralık bir iptal bedeli size çıkacak. Bence siz iptal ettirmeyin. Biz size hatta
Ha, bir gigabayt ver hadi, ver.
bir gigabayt hediye edelim hadi.
Hanımefendi internet çekmiyor ki evde. Abi iki gigabayta çeker mi? Ne dersin?
Abicim, ablacım, naz yaptığım yok.
Ha?
İnternet çekmiyor.
Müdür bey, pezevenk buldu madeni, yoldukça yoluyor vallahi. İyi hadi beş gigabayta çeksin artık şu internet ama kim...
Baba geldi. Şşt.
Anam ameliyatlı. Hoş geldin.
Ah! Ameliyatsız yerim.
Kimsin sen? Göster yüzünü!
Uyuyorsun. Ve ben çayın altını kapatmaya geldim.
Hayır uyumuyorum. Gözlerimi dinlendiriyorum sadece.
Çekil şunun önünden.
Hayır. Al bakalım.
Oh.
Zehirli kılıcımın tadına bak.
Oh, ameliyata gün aldığım yer.
Kimsin sen? Hanım? E uyuyorum, boşa yanıp duruyor Allah Allah ya. Ve Ruslara savaşı kaybediyor. Hangi padişahtı o çocuklar hatırlayın.
Hocam ananız padişahtı.
Sen şakacısı.
<laughs>
Esra sen bilirsin kızım, hangi padişahtı? Çocuklar hani derste kullanmıyorduk, teneffüste kullanıyorduk. Neyse ikinci Murat. Hocam bir duyuru yapacaktınız. Heh, bu arada Nisa arkadaşınız gebelik testi yaptı teneffüste, pozitif çıktı.
Bu arada hocam üç hafta önce sizin derste seviştiğimiz için de çocuğa sizin adınızı verdim.
Çok gurur duydum. Ben de zaten evden bugün sizlere bunu kutlamamız için içki de getirdim. Müzik de açayım, sokarlar derse. Kutlayalım hadi. Hey!
Hocam bu ne gürültü ya, ayıp değil mi?
Kusura bakmayın müdür bey.
Böyle bir günde okul müdürü çağrılmaz mı ya? Ver ver. <laughs> Erdi! Ulan baba oluyor. Neyse bir daha tutturmazsın grup yapalım grup yapalım diye. Ulan eşek. <laughs>
Baba, senin öğretmenlik yaptığın okulda böyle mi? Tabii oğlum aynı böyle. Hatta gel şu kokoları gramlık paketlerim de okulda çocuklara satarım, ek ders olur. <laughs> Saçmalama amına, böyle okul mu olur? Cemal, Cemal hadi çocuk da kalktı, sen de kalk hadi sahura.
Tamam tamam siz başlayın, ben geliyorum.
Oğlum hadi babanı uyandır bak, uyanmadı o, hadi. Baba. Hadi uyan, yıka yüzünü de gel sofraya hadi.
Tamam kalktım geliyorum. Geliyorum hadi.
Uyandırdım, geliyor. Yok uyanmamıştır o. Cemal. Hadi sahura gel, sonra boğulursun, hadi kalk.
Geldim abi, başlayın siz başlayın.
Oğlum hadi bak, baban scuba diving yapıyor, git al gel onu hadi. Hadi baba. Ya niye burada yatıyorsun? <clears throat> Hadi baba hadi. Hadi çok ağırsın, yardım et biraz hadi. <laughs> Al baba su iç hadi.
Kalktım gelin gelin.
Hadi ezan okunacak, al bak, al hadi pipet koydum, hadi iç şunu. Bir şey sorabilir miyim? Beni niye sahura uyandırmıyorsunuz? Başaramadık abi. Neyi başaramadığını? Ay oğlum ben çok kötü oldum böyle. Ya anne zorlama kendini bak, kalbim var. Tutacağım. Tutacağım. Şekerim var. Olmaz. Tutacağım. Kolesterol. Gözler kararıyor. Aa öldü. Oğlum ambulans ambulans yok. yüz on iki babaannem tut tut. Aba, şey ambulans mı? Acil bir...
Teyzeciğim yok yok ölmeyin.
Sadece bayılmış, çok sıvı kaybettiği için. Bir su içirelim ağzını açıp da. Ağzı açılmıyor. Bir yardım eder misiniz aşağıdan? Hadi. Üç deyince.
Öyle olmaz. Ben bir de tornavidayla deneyeyim şunu. Yok. Bunu açsa açsa. Ne yapsak ağzını açamadık İmam Efendi. Aç şunun ağzını, yap şovunu hadi.
Açamazsınız tabii. Çünkü bu orucunu vermeyen mümin. Mümin! Orucun bitti. Ağzını açabilirsin. Hayır!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.